Tüm yurdu saran grip salgını aldı başını gidiyor. Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına göre her iki şüpheli vakadan biri grip. Salgının boyutu böylesine artmışken tedavisinde de yeni sorunlar ortaya çıktı. Gribe neden olan H üç N iki virüsüne karşı ilaçlar eczanelerde bulunmuyor.
Bakanlığı olağanüstü bir durum yok dedi. Hemen ardından da rapor yayımladı. Rapora göre şüphelilerden alınan numunelerde pozitiflik oranı yüzde kırk dokuza ulaştı. Her yüz bin kişiden iki yüz ellisine grip tanısı konuldu. Yani her iki vakadan biri grip.
Eşim, dostum, herkeste grip salgını var.
Siz yakalandınız mı?
Yok, Allah'a çok şükür, aman aman.
Virüsün adı H üç N iki. Her yıl bu sezonda bir salgın olarak ortaya çıkıyor.
Geçtiğimiz yıllardan çok farklı bir durum aslında yok ortada. Her zamanki gibi e, grip e, mevsimindeyiz ve e, her zaman gördüğümüz bir artış söz konusu. E, ben çok endişe verici bulmuyorum yani bu artışı şu anda.
H üç N iki virüsü kalp yetmezliği, şeker, astım gibi kalıcı hastalık taşıyanlarda ölümcül olabiliyor.
Kalp hastalığı olan, akciğer hastalığı olan, kronik karaciğer hastalığı olan, şeker hastalığı olan ya da mesela çocukluk döneminde aspirin kullanımı olan kişilerin mutlaka yaptırması gerekiyor bu aşıyı. Çünkü bu hastalar, bu kişilerde daha ağır geçiyor grip olguları. Sadece bir üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde değil, daha da ilerleyerek pnömoni yani zatürreye kadar gidebiliyor, ilerleyebiliyor. Zamanında müdahale edilmezse e, ölümle de sonuçlanabiliyor.
Virüs Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde ikisini sardı. Gribe yakalanan vatandaş da çaresini doktorlarda, eczanelerde arıyor. Ancak H üç N iki virüs kaynaklı gripin tedavisinde kullanılabilecek bazı ithal ilaçlar piyasada bulunmuyor.
Oseltamivir etken maddesiyle alakalı bir sıkıntı var. Bu etken maddeyi içeren e, ilaçlarımızın temininde ciddi sıkıntılar var. E, bazı firmalarımızla görüştüğümüzde bunların e, fiyatlandırmaları ile ilgili, özellikle euro e, fiyatlandırması ile ilgili en son devletimizin yapmış olduğu euro kuru bir doksan beş doksan beşten, halbuki euro şu anda üç liranın üzerine çıktı. Bununla ilgili bir sıkıntı var.
Salgının boyutu büyük olunca ilaç sıkıntısı hem vatandaşı hem eczacıyı mağdur ediyor.
Şöyle bir kötü tarafı var, bu ilacın herhangi bir muadili yok. Muadili olmadığı için muadilleri var, orijinali de var ama hiçbir piyasada yok, depolarda yok. Hastalar çok büyük sıkıntıda.
Uzmanlar antibiyotik kullanılmasını kesinlikle önermiyor. Vatandaş da tedavi yollarını kendisi buluyor.
Ben de doğal yollarla, baldı, zencefildi, o tür şeylerle çaresine bakıyoruz.
Virüsün yayılmasında en büyük rolü okullar oynuyor. Öğrenciler ise grip salgınında risk grubunun başında geliyor. Hasta olan öğrenciler üç beş gün rapor alırken veliler okullara çocuklarını gönderirken tedirgin oluyor.
Çok çabuk kapıyor çocuklar. Tabii çekiniyoruz ama yani tam da geçmiş de değil. O yüzden bayağı bir e, mücadele ediyor şimdi. Yani gidiyor geliyor, sağlığı pek iyi değil tabii ama e, okulda tabii yarım bırakmaması gerekiyor. O yüzden getiriyoruz.
Salgında ilk kırk sekiz saat oldukça önemli. Mutlaka bir hekime başvurulmalı.
Bir kere hastaysak eğer, grip olduğumuzu düşünüyorsak ya da grip tanısı konmuşsa kendimizi en azından üç dört gün evde izole edelim. Hasta ziyaretlerini telefonla yapmaya çalışalım. Yani hastanelere gitmeyelim mümkün olduğu kadar. Mümkün olduğu kadar da bu dönemde tokalaşmaktan, öpüşmekten kaçınmak en azından virüsün bir hasta kişiden diğerine yayılmasını önleyecektir.
Bursa'da Uludağ Üniversitesi kampüsünün